Şuara T V'de Sağlık Bilgileri. Limon kabuğunun birçok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Limon gibi mucizevi bir narenciye söz konusuysa kabuğunun faydaları olması şaşırtıcı mı? Elbette değil. Limonun en çok posası ve suyu kullanılmaktadır. Bu durumda kabukları genellikle tüketim ya da başka bir şey için çoğu zaman değerlendirilmez. Ancak bu kesinlikle yanlıştır. Limon kabuğu üzerine yapılan araştırmalar sağlık için çok faydalı özellikler taşıdığını gözler önüne sermiştir. Limon kabuğunun yapısında bulunan biyoaktif bileşikler vücut için altın değerindedirler. İşte limon kabuğunun faydaları ve limon kabuğundaki on bir mucizevi özellik. Limon kabuğu diz ağrısı için birebirdir. Limon kabuğu enfeksiyon önleyici ve eklemleri iyileştirici etkisiyle diz ağrılarına iyi gelir. Diz ağrıları birçok kişinin şikayetçi olduğu can sıkıcı bir durumdur. Diz ağrısı için limon kabuğu kürü ile tedavinizi güvenle yapabilir, ağrılarınızdan kurtulabilirsiniz. Limon kabuğu kürü için ihtiyaç olunan malzemeler: zeytinyağı, sızma olması etki bakımından tercih edilir. Büyük boyutlarda iki adet limon, kapağı sıkıca kapanabilen bir kavanoz ya da kapaklı bir kap, dört beş adet okaliptüs yaprağı, temiz bir gazlı bez. Kürün yapılışı: Limon kabukları kavanoza, kaba yerleştirilir. Kabukların üstüne çıkacak kadar zeytinyağı dökülür. Okaliptüs yaprakları eklenir. Kavanoz ya da kabın ağzı sıkıca kapatılır. Bu karışım iki hafta boyunca ağzı açılmadan bekletilir. İki haftalık bekleme sürecinin sonunda hazırlanan karışım gazlı bezin üzerine dökülerek dize ya da ağrılı eklemlere sarılır. Gece yatarken uygulanması tavsiye edilir. Besin değeri çok yüksektir. Limon kabuğunun faydası düşük kalorili bir besin olmasına rağmen yüksek miktarda lif, C vitamini ve D vitamini barındırması ile ilgilidir. Aynı zamanda bir miktar mineral de limon kabuğunun yapısında bulunur. Limon kabuğunun altı gramlık bir porsiyonunda üç gram kadar kalori, bir gram karbonhidrat, bir gramlık lif ve vücudun günlük alması gereken miktarın yüzde dokuzu kadar C vitamini bulunmaktadır. Limon kabuğunda protein ve yağ bulunmaz. Dolayısıyla bir limonun çeyreğinin kabuğu bile tüketilirse günlük alınması gereken C vitaminin yüzde dokuzu karşılanmış olur. Ayrıca lifli yapısı sayesinde limon kabuğu tok tutma özelliğine de sahiptir. Diyetinizin bir parçası olarak limon kabuğu tüketirseniz bu kilo vermenize yardımcı olabilir. Ayrıca çok az miktarda da olsa kalsiyum, potasyum ve magnezyum limon kabuğunda bulunan diğer yararlı bileşenlerdir. Aromatik tadıyla damakları şenlendirebilen bu yararlı besinin saymakla bitmeyen daha birçok özelliği bulunur. Limon, yüksek oranda C vitamini içeren doğal bir antibiyotiktir. Soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara karşı vücut direncini artırır ve bağışıklık sistemini güçlendirir.
Başta enfeksiyonlar olmak üzere yüksek tansiyona, anemi ve astıma karşı koruma sağlar. Limonda bulunan antioksidanlar tümör ve kanser ilerlemesine engel olur. Pektinden oluşan lif yapısından dolayı böbrekte taş oluşumunu ve iltihaplanmayı engeller. Pektin aynı zamanda toksik maddelerin etkilerini azaltır. İçerdiği potasyum sayesinde hücrelerin düzgün çalışmasına katkı sağlar. Limonun kabukları antiseptiktir. Karaciğeri korur ve solunum rahatsızlıklarına iyi gelir. Limon suyu hazımsızlığa iyi gelir, ateş düşürücüdür, saç ve cilt sağlığını korur. Limonun içerdiği vitamin ve mineraller. Limon, İ bir C ve B altı vitamini ile potasyum kaynağıdır. Büyük kısmı su ve basit şekerlerden oluşan karbonhidratlardan oluşur. Sağlıklı bir diyet lifi olan pektin içerir. Çok az yağ ve protein vardır. Limonun böbreklere faydası. Böbrek taşları, atıklar böbreklerinizde kristalleştiğinde ve biriktiğinde oluşur. Limonun sitrik asitli yapısı idrar hacmini ve idrar pH'ını artırarak böbrek taşı oluşumunu engelleyebilir. Limonda bulunan hesperidin böbrekleri korur. İnme riskini düşürebilir. Limon tüketimi özellikle kadınlarda kan akışını durduran kan pıhtısı riskini azaltabilir. Kanserle savaşır. Limonda bulunan hesperidin antioksidan özellikleriyle serbest radikallerle mücadele eder. Vücudun savunma sistemini uyarıcı özellikler gösterir. Limon kabuğunda tümör küçültücü etki olduğu görülmüştür. Pankreas, mide, cilt ve akciğer kanserinin büyümesini yavaşlatır. Limondaki lif, kolon ve meme kanserinin büyümesini yavaşlatabilir. Alerjik astımı önleyebilir. Alerjik hastalıkların gelişimi genellikle vücuttaki aşırı oksidatif stresle ilişkilidir. Limonda bulunan flavonoidler serbest radikalleri temizlemeye yardımcı olur ve alerjik reaksiyonları azaltır. Ayrıca alerjik astım gibi hastalıklara neden olan iltihap oluşumunu engeller. Anemiye iyi gelir. Demir, vücutta oksijen iletiminden ve kırmızı kan hücrelerinin yapımından sorumludur. Anemi, genellikle demir eksikliğinden kaynaklanır ve menopoz öncesinde kadınlarda yaygındır. Limonun C vitamini bakımından güçlü yapısı demir emiliminin artmasını sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Limonda bulunan pektin bağışıklık sistemini canlandırır. Vücutta üretilmeyen B altı vitamini de bağışıklığın sağlıklı çalışması için gereklidir ve kronik hastalıklara karşı koruma sağlamaktadır. Hesperidin bileşiği, merkezi sinir sistemi hastalıklarının doğal tedavisinde kullanılmaktadır.
Sindirim sağlığını korur. Limonda bulunan çözünebilir lif pektin bağırsakları çalıştırır. Doğal bir karbonhidrat olarak şeker ve nişastaların sindirimini yavaşlatıp kan şekeri seviyesinin dengede kalmasını sağlar. Kabızlığı önlemek için limon suyu içilebilir. Güne başlarken sıcak suya sıkılacak yarım limonu taze nane ile içmek sindirim sistemini rahatlatıp zindelik sağlar. Kalp sağlığına iyi gelir. Limonda bulunan hesperidin bileşiği diosminle birlikte damarsal koruma sağlar. Diğer antioksidan naringin de damar sertliği hastalığına karşı kullanılabilir. Potasyum minerali kalp hastalıkları ve kötü kolesterol için risk faktörlerini azaltır. Yeterli ve düzenli C vitamini alımıyla kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riski düşer. Limon ve hipertansiyon. Her sabah aç karnına ılık bir bardak suyla karıştırılmış limon suyunun kan damarlarını yumuşatıp esnek olmalarını sağlayarak hipertansiyonu engellediği düşünülmektedir. Ancak bu konuyla ilgili henüz yeterli çalışma bulunmamaktadır. Limon ve diyabet. Amerikan Diyabet Birliği, limonu ve portakalı diyabete karşı süper gıdalar olarak listelemiştir. Limon ve portakal aynı miktarda karbonhidrat içermekle birlikte limonda şeker oranı daha düşüktür. Ayrıca limon suyu yüksek glisemik indeks içeren bir gıda ile birlikte tüketildiğinde nişastanın şekere dönüşümünü yavaşlatabilir ve böylece yiyeceklerin glisemik indeksini düşürebilir. Limon ve kemik erimesi. Limon, alkalize olmasının yanı sıra içerdiği C vitamini, kalsiyum, magnezyum ve potasyum sayesinde kemik erimesi engelleyici temel gıdalardan biridir. Limon suyu ayrıca potasyum ve kalsiyumun uygun şekilde emilmesi için gerekli olan magnezyum içerir. Potasyum, metabolik asitleri nötralize ederek kemik sağlığını destekler. Böylece vücudun kalsiyum depolarını korur. Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa arkadaşlarınızla paylaşın ve onların da bilgilenmesine yardımcı olun. Daha fazla ve yeni videolar için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuara T V, sağlıklı günler diler.